Aydın Nazilli'de jandarma bir çeteyi takibe aldı. Yasa dışı yollarla para elde ediyorlardı. Üniversite öğrencilerine açtırdıkları banka hesapları üzerinden aklıyorlardı. Operasyon yapıldı. Üç şüpheli yakalandı. Denizli Merkez Efendi'de iki yıl önce eşini bıçaklayarak öldürdü. Cinayeti çocuklarının gözü önünde işlemişti. Yargılanan katil zanlısı kocaya ağırlaştırılmış müebbet hapis verildi. Haksız tahrik ve takdir indirimleri uygulanmadı. Aydın Nazilli'de İbrahim Olece, eski kız arkadaşı on yedi yaşındaki Ömür Arslan'ı çalıştığı iş yerinde öldürdü. on dokuz yaşındaki genç aynı silahla hayatına son verdi. Olayla ilgili soruşturma sürerken ilginç paylaşımlar da ortaya çıktı. İzmir Buca'da gece yarısı yürüyordu. Yaklaşan bir araçtan ateş açıldı. O araçta üç kişi vardı. on yedi yaşındaki Yusuf Demir başından vurularak öldürüldü. Baba ve oğul tutuklandı. Cinayet şüphelisi ifadesinde tabanca ateş aldı. Vurulan genci hiç tanımıyordum. Lise öğrencisi olduğunu ve yaşını öğrenince çok üzüldüm dedi. İzmir Bayraklı'da taksi şoförüyle yolcular arasında ücret anlaşmazlığı nedeniyle kavga çıktı. Şoför üç kişiyi yaraladı. Üç şüpheli gözaltına alındı.